A K C Motor Taşıtları ailesinden herkese iyi günler. YouTube tanıtım videolarına devam edeceğiz. Bugün size Landini'nin tarla serisinin en küçüğü olan kırk altmış modelini tanıtacağım. kırk altmış altmış beygir gücünde iki yüz seksen altı Newton metre tork olan bir traktör. Üzerinde Köhler motor var. dört silindir, turbolu, intercooler'lı, klimalı, el debriyajlı, power shuttle'lı bir traktör. Dolu dolu. Sınıfında tek ithal, tek Avrupa traktör. Şöyle göstereyim size. Dingiller arası mesafe iki metre on beş santim. Yerden yüksekliği de iki metre kırk santim. Ön tekerler iki yüz seksen seksen beş yirmi dört B K T'nin lastiği. Arkalarda dört yüz yirmiye seksen beş otuz geliyor. seksen beş litre yakıt deposu var. Gayet güzel. Landini'nin kendi rengi olan ikonik blue. Önde yirmi sekiz kilogram olan sekiz tane ağırlığımız var. Arkada altmış kilogram tek parça ağırlığımız var. Hareketli çamurluğumuz var. Burada akü şartelimiz var. Takım sandığı. Burada kuyruk milini açıp kapattığımız butonlar. altı tane damper çıkışımız var. Burada beş yüz kırk yedi yüz elli devir seçeneğini seçtiğimiz kol. Burada asansör çeki sehpamız. Normal çekimiz. Arka kollar kurdu ağzı dediğimiz ket, ket iki. Evet. Ket iki ile beraber geliyor. Burada arka kolları indir kaldır ayarı. Genel kuyruk mili açıp kapatma. Burada da var. Traktörümüzün görüş açısı yüksek. dört serisinde de kabin direği olmadığı için tek parça cam. Bir de kaputun içini inceleyelim. Evet, kaputumuzu açtık. dört silindir Köhler motorumuz burada. Burada soğutma üniteleri, radyatörümüz, intercooler'ımız, yağ soğutucularımız, klima soğutucusu, hava filtresi. Şunu göstereyim size.
Aküsüne kadar Avrupa. Turbomuz burada. Klimamız, radyatörün yedek deposu. Gayet derli toplu güzel bir traktör. Landini'nin bütün serilerinde yağ bakımları beş yüz saatte bir. altı sinirlerde, altı silindir serilerinde de bin saatte bir. altmış beygirde beş yüz saatte yağ bakımı olan nadir traktörlerden birisi. Evet, içine geçelim şimdi. Evet arkadaşlar, kırk altmışın içindeyiz. Şöyle sağ taraftan size anlatmaya başlayayım. Burada arka kolların seviye ayarı. Şöyle. Burada hassasiyetimiz. Burada indir kaldır tuşumuz. Mekanik. Burada koltuk kilidimiz. Çift çekerimiz. Ayrıca motor devir sabitleme de var bunda. Örnek vereyim, biz bunu on altı gaza sabitledik. Pulluğu indirdik. Bastığımız zaman on altı gaz. Pulluğu kaldırdık. Bastığımız zaman rolanti. Kullanımı gayet kolaylaştırıyor. Normal ayak gazına ya da el gazıyla sürekli oynamanıza da gerek yok. Güzel bir özellik. Burada elektrohidrolik kuyruk mili var. Çektiğimiz zaman çalışır. Bastığımız zaman durur. Arkada altı tane damper çıkışımız var. Buradan kontrol ediyoruz. El gazımız. dört tane vitesimiz, üç tane kademesiyle beraber. on iki on iki vites seçeneği var. Arkasında el debriyajı var. Normal debriyaja basmadan vites atabiliyoruz. Ayak gazımız burada. Şuradaki küçük pedalda diferansiyel kilidimiz mekanik. Bu şekilde. Şuradan direksiyonu aşağı yukarı hareketi. Buradan yükseklik. Kendimize göre ayarlayabiliyoruz. altmışlıkta da standart power shuttle geliyor. İleri geri. Tabi ekrandan buna hassasiyet ayarı da verebiliyoruz. Şöyle göstereyim size. Mesela tarla işlemlerinde traktör yumuşak hareket etsin istiyorsak kaplumbağada ya da asistan kepçe taktık diyelim. Daha seri hareket etsin istiyorsak bunu on kademede ayarlayabiliyoruz. Ben tekrar kayıt verdik. Hafızayı aldı şu an. Mesela bu menüde tarla yönetimi var. Bir yerin sürümüne başlamadan önce kayıt veriyoruz. Kaç kilometre yere gitmiş, ne kadar alan işlemiş, kaç litre mazot yakmış, kaç saatte sürmüş görebiliyoruz. Buradan ekran parlaklığı, çalışma saati, buradan akü voltajı, anlık yakıt tüketimi, saatlik yakıt tüketimi görebiliyoruz. Şuradan İleri, ileri geri konumunu, kilometreyi, kuyruk mili devrini görebiliyoruz. Bu traktör yirmi bir gazda kırk iki kilometre yol yapıyor. Yolda da seri bir traktör. Burada aydınlatma grubumuz, tepe lambamız, dörtlümüz. Burada ön farların aydınlatmaları, sinyaller, kornamız. Görüş açısı gayet mükemmel. altmışlıkta da yan kabin direği olmadığı için görüş açısı gayet güzel. Egzozu güzel saklamışlar. Üstünde sunroofumuz da var. Aynalarımız çift ayna. Alttaki peron aynası diye tabir edilir. Kavisli. Yani tekerin en alt kısmına kadar görebiliyorsunuz. Aynısından diğer tarafta da var. Şöyle sol tarafımızda güzel, rahat bir tane hostes koltuğumuz. Burada beş yüz kırk yedi yüz elli devir seçeneğini arkada seçebiliyorduk. Onun dışında teker senkronize kuyruk mili devri de var. Onu buradan seçebiliyoruz. O da güzel bir özellik. Burada klima ünitemiz var. Burada aydınlatmamız. Kabin içi. Burada cam menfezlerimiz var. Normal kendi klima menfezlerimiz. Ön cam da açılıyor bu arada. altmış beygirden yüz yirmi beygire kadar ön cam açılır geliyor. Şöyle göstereyim. Görüş açısı gayet güzel. Evet, cam açıkken bir de sesini dinleyelim. Sesimiz boşta. İçeriye ses alması da bu şekilde. Şu an on beş gazda. Buradan anlık yakıt tüketimini de görebiliyoruz.
Sormak istediğiniz ya da aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlarda belirtmeniz yeterli. Oradan cevap vereceğim ben size. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Herkese bol bereketli kazançlar dilerim. İyi günler.